E, etrafına bak ve seni en çok çeken, içinden bir hikaye çıktığını hissettiğin bir eşyayı seç. Bu eşyanın geçmişini hayal et. Kimin eşyasıydı? Hangi duygulara tanıklık etti? Şimdi burada olmasının bir sebebi var mı? Bu eşyanın gözünden dünyaya bakarak bir hikaye yaz.
Çok güzel.
Bakışlarını fark ettim. Eski günlerini özlemle anan o bakışlarını. Benim herkesin güzel bulduğu elbiselerim, elimde ise çiçeklerim vardı. Güzeldim. Bakıldığında yüzümde tatlı bir...
Mesela iyice uzatılabilir. Atıyorum mesela o hikayesi girilebilir.
Bence bir fincanı bohça.
Mesela ne bileyim karakterinin
Aynaya bakarken ki küçüklüğünden beri bu yaşına kadar gelen ki duygularını aslında aynada yaşıyorsun sen demek.
Hı hı. Yalnız biz psikologtuk ama sen. <laughs> Sen veterinerim dememiş miydin?
Pardon, bir dakika.
Veteriner kandırıyorsun.
Bir dakika falan.